Dünyanın en iyi, en mükemmel, en iyi ve en mükemmel YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün takımlaşmaya karşı çok kolay ve çok troll, çok eğlenceli bir kupa kasma taktiği yapacağız. Ama videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak hem mükemmel eğlenceli içeriklerimden yararlanabilir hem de bana destek olmuş olabilirsiniz. Son olarak bu videoya bugün içerisinde beş yüz like gelirse bu tarz troll taktiklerin de devamı gelecek. Maça girmeden önce kısaca taktikten bahsetmek istiyorum. Haritanın sadece küçük bir alanında oynayacağız. İlk önce kolay bir şekilde oyun sonuna girebilmek için yuvarlağın içindeki alanda alanın daralmasını bekleyeceğim. Sonra birinci aksesuarım yardımıyla rakipleri alan dışına atarak zehire ölmelerini sağlayacağım. Kulağa zor bir taktikmiş gibi geliyor ama ben bu taktiği kullanarak Primo'yu her seferinde bu haritada sekiz yüz kupaya çıkarıyorum. Takım olmaya çalışıyormuş gibi yapan bir buz ve, ve ona güvenmeyen ben.
Yani baz.
Ona güvenmiyorum çünkü buzların zaten çok büyük bir avantajı var. Aksesuarları yardımıyla bütün çalıyı görebiliyorlar. Şöyle birazcık yük toplamaya çalışacağım ama aslında bu alandan ayrılmak istemiyorum. Bir yandan bu alanda da durmak istemiyorum şu an. Çünkü bu maç Dynamike var bu oyunda. Yani ilk maçtan oyuna Dynamike'ın gelmesi, bu tamamen benim şanssızlığım. Burada bir yerde aksesuar basmış bekliyor olabilir diyecektim. Ben demeden zaten kendini belli etti. Mükemmel prosun kardeşim. Mükemmel, en iyi oyuncu sensin. Az önce kovduğum buz adam toplayıp geri gelmiş ve bu sefer çok sinirli. Yalnız iki kişi benim için yeterli değil. En az dört kişi olmanız gerekiyor. Ya şaka maka adamlar bana saldırmaya başladı ve ben tek başımayım. Her zamanki gibi tek başım. Yalnız öyle takım arkadaşın ortaya olduğun kişi seni bırakıp giderse ikinizi de çok rahat kesebilirim. dokuz yüklü, dokuz yüklü Shelly ile kapışmak hiç istemiyorum. Shelly bırak peşimi. Yapmak istediğim şeyi tam olarak yapmak istediğim yerde yapamadım ama yine de bir tık göstermiş bulundum yanlışlıkla taktiği. Umarım o Shelly dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp benim peşimden gelmez. Çünkü Shelly ile Primo kesmek çok kolay. Buradan, buradan kaçmam gerekiyor. Bu birinci denemeydi ve birinci denemede bunu başaramadım. Tekrar deneyeceğim. Yapana kadar deneyeceğim. Bugün sadece bu taktikle oynayacağım. Deneyebilirsiniz. Birkaç başarısız denemeden sonra başaracağınıza inanıyorum. İkinci kez oyuna girdim ve şimdi taktiği ikinci kez deneyeceğim. Ama taktiği denemeden önce her zaman eğer bu haritanın burasında doğarsanız yukarıya çıkın. Burada bir ile dört arasında yük bulunuyor. Bazen tabii yük olmadığı zamanlar da oluyor ama genelde ya bir ya da dört, yani bir ile dört arası bir yük sayısı oluyor burada. Ben yavaştan taktiğimi uygulayacağım. Mekana doğru gidiyorum. Umarım bu sefer bir önceki maç gibi Dynamike gibi rakipler olmaz. Bu arada bu çalı neden var çok merak ediyorum.
Hiçbir işe yaramıyor ve hiçbir oyuncu tarafından kullanılmayan bir çalı. Şöyle çaktırmadan ulti... Bu arada arkadaşlar bu taktiğin şöyle güzel avantajları da var. Eğer ultiniz varsa rakiplerden birini alan dışına attığınız zaman alana tekrar girmeye çalıştığın, çalıştığında üzerine ulti atarak rakip tekrar alana girmeden rakibi kesebiliyorsunuz. Yukarı çıkmam gerekiyor çünkü altımda Dynamike var ve Dynamike üzerime ikinci aksesuar basıp ulti atarsa takım oldular. Her zamanki gibi, her zamanki gibi deneme tahtası DumaGang takımcı botların her türlü ulti ihtiyaçlarını gidermek için hazır. Yine boş yapmaya başladım. Uzun zamandır boş yapmıyordum. Bu arada bu emoji bana star hediyelerinden çıktı. Birazcık daha hasar yersem ultim dolacak ve ultim dolarsa direkt oto basarak Bo'nun üzerine gideceğim. Ama kesemedim şu an. Şu an kesemedim. Aksesuarımın birini ziyan ettim ve çok taktiğimi uygulayacağım alandan, bölgeden çok uzaklaştım. Şu an o bölgeye tekrar gidebilir miyim diye düşünüyorum. Şu an Bo'nun mayınlarından ilginç bir şekilde ulti dolduracağım. İlk defa ulti doldurma taktiği yapıyorum şu an. Bo'nun mayınlarından ulti doldurma taktiği. Oyunda dört kişi var. Ben aksesuarıma basarak kendi bölgeme, taktik bölgeme gitmek istiyorum. Şu an tam olarak olmak istediğim yerdeyim. Tam olarak olmak istediğim yerdeyim. Eğer biri üzerime gelirse onu direkt mükemmel ilk seferinde tuttu. Bu ikinci denemeydi. Pardon, ikinci denemede ilk denememde tuttu. Yani dışarı atabildim. Bazen atamıyorum. Şimdi tekrar deneyeceğim. Bull geliyor, Bull geliyor, Bull geliyor. Bu ultisi var ama aynen ultisiyle kaçacağını çok yakınlaştım. Çok yakınlaştım. Çok yakın. Bu kadar yakınlaşmamam gerekiyordu. Ama taktiği başardım. Yani bu şekilde oynayarak çok güzel kupa kasabiliyorsunuz. Yani bunu tavsiye ediyorum. Şimdi diyeceksiniz ki neden düzgün bir şekilde oynamak varken bu şekilde troll oynayarak oyunumu riske atayım diyeceksiniz. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim ben size. Zaten alan daralana kadar bekliyoruz ve beklediğimiz için oyuncuların çoğu birbirini kesmiş oluyor. Bu durumda biz zaten ilk beşe girmiş oluyoruz. Eksi yemiyoruz. Yani sekiz yüz kupanın bu arada ultisini ziyan ettirdim. Çok çok ince bir şey bu. Çok ince bir zamanlama, ince bir saniyeyle bunu yapabiliyorsunuz ve bunu yapmak çok zor. Yani buza karşı Primo'nun birinci aksesuarıyla bunu yapmak çok zor. Ben, ben niye ben niye böyle bir durumda kaldım? Bu arada arkadaşlar çok kötü bir şey söyleyeceğim size. Primo Cordelius'a karşı asla hiçbir şey yapamıyor. İki tane Primo'yuz. Şu an neden Primo ile birbirimize saldırmadığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Ama şöyle Primo'ya vurup Primo'dan ulti doldurup Cordelius'u kesmek istiyorum. Çünkü Çok kötü dur, çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Onun yaklaşacağını hiç tahmin edemedim. Gelme peşimden Primo. Bu arada bir şey fark ettim. İki tür takımcı oyuncu var. Bir tanesi dönerek takım olanlar. Bir tanesi de asla dönmeden sinsi bir şekilde takım olanlar. Yani onların takım olduğunu bile anlamıyorsunuz ama size üç dört kişi aynı anda saldırıyor. Ben yine mekandan çok uzak kaldım. Kendi bölgemden çok uzaktayım. Bir an benim üzerime geliyor diye ödümü kopardın. Yalnız buradan gelirsen seni buradan gelirsen Cordy Cordy şu an her yerden gelebilir. Primo Cordy'yi kesmiş. Ben de Primo'yu keseyim. Hayır hayır Shelly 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 Shelly. O kadar yükü toplamışsın. Yani yüksüz Primo'ya da saldırmazsın Shelly. Bu arada boş yapıyorum. Shelly çoktan beni bırakıp gitti. Ben biraz burada bekleyeceğim. Alan keşke biraz daha daralsaydı daha iyi olurdu. Çünkü alan dışına attığım zaman rakipler direkt hasar yemeye başlardı. Şu an dört kişi var ve ben eğer şanslıysam... Ha! Tara resmen yanıma ışınlandı şu an Cordelius yüzünden. Bu sanırım üçüncü maç ya da dört, belki de on beşinci maçtır. Aradan bir sürü maçı kesmiş olabilirim çünkü ben taktiği uygulasam da rakipler beni çok kolay eziyorlar. Yani çok ez win veriyorum rakiplere. Çünkü aksesuarlarımı ultim olmadan kullanıyorum ve artık ulti doldurmaya çalışacağım. Ultimle gideceğim oraya. Çünkü ulti olduğu zaman rakiplerin kurtuluş şansı olmuyor. Ama ultim olmadığı zaman bu sefer benim kurtuluş şansım olmuyor. Ben birini attıktan sonra bir diğeri gelip beni kesiyor. Ya bu durumla karşılaşmamak için şöyle Edgar'ı... Ya ben o yük için savaştım Mortis. Sen o yükü hak etmedin. Ben o yük için savaştım. Şu an Cordelius var. Umarım o Primo'yu kesip Primo avcılığı yapmıyordur umarım. Cordelius'lar nedense Primo'ların peşinden koşmayı çok seviyorlar. Hiçbir şey yapamadığım için Cordelius'a karşı. Bu arada Cordelius'un antisi değilim. Karakter güzel bir karakter ama Primo oynuyorum ve Primo ile Cordelius'a karşı hiçbir şey yapamıyorum. Şöyle iki tane, üç tane, üç tane yük var. O üç yükü alırsam çok iyi olur. Umarım zehirden düşmem. Hadi Primo, hadi Primo, Primo. <laughs> El Primo. <laughs> İnanamıyorum ya. Buraya gelmek istediğini biliyorum Cordelius. Buraya istediğin zaman gelebilirsin. Şu an mesela ultim yok. Eğer ultim olsaydı direkt ultimi atardım ve onu direkt kesmiş olurdum. Bir, bir aksesuarım var ve ben birini daha atmak istiyorum. Shelly, Shelly buraya gel Shelly.
Şöyle ultimi de atacağım çünkü dolmak üzere. Mükemmel üçüncüyüm şu an. Cordelius vardı oyunda. Yanlış hatırlamıyorsam Cordelius vardı. Bu maç win alabilirsem çok iyi olacak. Frank'i de kestim. Cordelius, mükemmel bir win aldım. Bu taktikle bu videoda ilk winim olabilir ama çok kupa kazandım. Öncelikle arkadaşlar bu video on dakikanın altında oldu. O yüzden bunu bir şekilde en azından on dakikaya tamamlamak istiyorum. O yüzden bunu yapacağım. Son olarak yani açıklamalarımı bitirip bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Sürekli aynı içerikler çektiğimin farkındayım. Aynı içerikmiş gibi geliyor ama aslında aynı içerik değil. Birinde kupa kasıyorum, birinde ustalık kasıyorum, birinde rütbe kasıyorum. Bunlar bence aynı içerik değil. Bunları aynı içerik olarak görmenizi istemiyorum. Çünkü öyle görmeye başlarsanız benim için çok üzücü olur. Bu yüzden şöyle bir şey düşünüyorum. Bundan sonra belki bir hafta sonra şöyle bir şeye başlayabilirim. Yani bir gün kupa kasma taktiği, bir gün ustalık, bir gün ünvan videosu ya da bir gün farklı videolar ya da bir gün farklı bir oyun, bir gün farklı bir oyun, başka başka şeyler yapmayı planlıyorum. Bunu da böyle açıklamak istedim ama bunu yapmamın tek sebebi bu videoyu yani on dakikanın üzerine çıkarmaktı. Bunu yanlış anlamayın. Yani yanlışlıkla bu videoyu fazla editledim. Bazı yerleri kırptım, bir sürü maçı kestim. O yüzden video dokuz dakika oldu. Ben de dedim ki bunu on dakika yapmalıyım. Bu videoda buraya kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.